hem sağlık çalışanlar açısından hem belli meslek grupları açısından hem e, vakanın bulunduğu coğrafya açısından ve orada alınacak ilave tedbirlerin tartışılması açısından son derece kıymetli. Çünkü daha önceden yapılan ifadelere dönüp baktığınızda Çin teması bugüne kadar ifade edilmemişti. Yani sadece bir gün önce ifade edilen kırk yedi vakanın içinde dahi Çin'den bahsedilmezken bugünkü Çin teması bu sefer Beyoğlu bölgesi ve o bölgedeki e, esnaflar ve o bölgede görevini yapan bazı meslek grupları açısından da tartışma ve endişe yaratmış durumda. Burada tam bir şeffaflığa ihtiyaç var. Ee, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Dünya Sağlık Örgütü'nün monitorizasyonu gibi vaka sayısı, iyileşenlerin sayısı ve maalesef hayatını kaybeden vatandaş sayısının açık, şeffaf ve hızlı güncellenir bir şekilde ortaya çıkması son derece önemli. Ayrıca bu hayatını kaybedenlerin konusunda gerekli bilgilendirilmemenin yapılmasının da birçok e, cenaze işlemleri ve bununla ilgili bir takım kaygıları, bir takım şüpheleri ortaya çıkarıyor. Bu konuda Sayın Bakanı e, işin bu boyutunda da şeffaf ve etkin bir iletişim yürütmeye davet ediyoruz. E, dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Koronavirüs İzleme Komisyonu tarafından sağlık alanında alınması gereken tedbirlerle ilgili e, yaklaşımlarımızı, önerilerimizi ifade etmiştik. Kamuoyunda da e, büyük kabul gördü ve ciddi şekilde de tartışılıyor. Bugün yine bazı önerilerimizi ve yaptığımız çalışmalardan bilgi vermek istiyorum. Bugün e, Dünya Sağlık Örgütü'nden Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında e, Merkez Yürütme Kurulumuz ve M Y K'nın yanında Koronavirüs Takip Komisyonu'ndan beş kişilik bir heyetle Dünya Sağlık Örgütü'nün sunumunu dinledik. Bu dakikalarda da Türk Tabipleri Birliği'nin sunumu aynı salonda dinleniyor. Bununla ilgili parti sözcümüz gerekli bilgilendirmeleri genel merkezden de e, yapacak elbet. Ama ben Korona Takip Komisyonu'ndan beş arkadaşımızla birlikte ve benimle birlikte altı kişinin de Merkez Yönetim Kurulu ile birlikte Dünya Sağlık Örgütü sunumunu dinlediğimizi ve o konu, konuyu Türkiye'deki gelişmeleri ve dünyadaki gelişmeleri Dünya Sağlık Örgütü'nün temsilcileriyle tartıştığımızı ifade edeyim. Ve temel bir talebi tekrar etmek gerekiyor. O da şu, Sayın hem Faik Öztürk dile getirdi, hem ben dile getirdim, hem Sayın Genel Başkanımız ifade etti. Ekonomik Sosyal Konsey'in bir an önce toplanmasını bekliyoruz. Acilen toplanmalıdır. Sanayiciler, esnaflar, çiftçiler, serbest meslek erbapları, Türk Tabipleri Birliği, doktorlar, sağlık çalışanları ve bütün bunların bir araya geldiği Ekonomik Sosyal Konsey on bir yıldır toplanmıyor. Bugün toplanmayacaksa ne zaman toplanacak? Anayasada Ekonomik Sosyal Konsey'e atıf var ve bu konuda gerekli hukuki düzenlemeler mevcutken bunun toplanmamasını kabul edilebilir bulmuyoruz. Yine dün yaptığımız bir çağrıyı e, sürdürerek devam edeyim. Aile sigortası, krizin en çok yoksulları vurduğu ve bu pandeminin de Türkiye'de bütün dünyada olduğu gibi en çok yoksulları tehdit ettiği noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin göz bebeği
Ve bu konuda gerekli hukuki düzenlemeler mevcutken bunun toplanmamasını kabul edilebilir bulmuyoruz. Yine dün yaptığımız bir çağrıyı e, sürdürerek devam edeyim. Aile sigortası, krizin en çok yoksulları vurduğu ve bu pandeminin de Türkiye'de bütün dünyada olduğu gibi en çok yoksulları tehdit ettiği noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin gözbebeği projesi aile sigortasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vicdan sahibi tüm milletvekillerine emanet etmiş durumdayız. Artık aile sigortası bizim bir seçim vaadimiz olmaktan çıkmış. Bugünkü salgında yoksulların umudu haline gelmiştir. Bunun hayata geçirilmesi son derece önemlidir. Bu konudaki samimi çağrımızı bir kez daha tekrar ediyoruz. Diğer yandan işsizlik sigorta fonu ki birazdan değineceğim ama Türkiye'de büyük bir hata yapılıyor. İşsizlik sigorta fonu duble yollarda da kullanıldı. Farklı farklı noktalarda da ilk akla gelen saldırı alanı. İşsizlik sigortası içine devletin, işverenin ve çalışanın ayrı ayrı para attıkları emekçinin kumbarasıdır. Ve işsizlik sigortası olarak kullanılması lazımdır. Başka şekillerde kullanılmasını bugüne kadar hep eleştirdik, bugün de eleştiriyoruz. Ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecek olan torba yasanın, görüşülmekte olan torba yasanın on altıncı maddesinde dahi işsizlik sigorta fonunu K G F ve işletmelere kullandırılması ile ilgili düzenlemeler var. Kredi garanti fonu ve işletmelere kullandırılması ile ilgili düzenlemeler var. Bunu doğru bulmuyoruz. Bizim işsizlik sigorta fonuna bugünlerde ve bundan sonraki günlerde emekçinin kumbarasına ihtiyaç do- do- duyacağımız çok önemli günlerden geçiyoruz. Çok sayıda kişinin işsiz kalma endişesi var. İş yerleri
Alınan kararlar gereği durduruluyor, çalıştırılmıyor ve bundan sonra da bir takım kanuni önerilerle dile getireceğimiz işsizlik sigorta fonunun işçi yararına kurulanacağı günlere gelirken siz bunu kredi garanti fonu, varlık fonu ya da e, işverenlerle ilgili bir takım teşviklerde kullanmaya kalkmanız doğru değil. İşsizlik sigorta fonundan derhal ellerin çekilmesi ve bu düzenlemenin de ilgili kanun maddesinde geriye çekilmesi gerekiyor. Cumhuriyet
C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel'in salgın ve önlemlere ilişkin açıklamalarını